Ya artık bu işe bir düzenleme gelsin diye. Peki dedi AK Parti, çalıştı. İşte o çalışan isimlerden, önemli isimlerden biri, meselenin raporu yazanlardan Ali Özkaya, Afyonkarahisar Milletvekili, aynı zamanda da Anayasa Komisyonu Başkan Vekili kendisi. Beni duyabiliyor musunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Duyuyorum Eren Bey. Hayırlı günler diliyorum.
Ali Bey, kabul ettiğiniz ve katıldığınız için teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu yalan haber,
Biz de evet, çalışmalardayız, alandayız.
evet.
Alandan ses duruyoruz, evet.
Afyon Çay'dasınız değil mi şu anda?
Evet, Afyon Çay'dayım, Çay ilçemizdeyim. Burada belediye başkanımız, ilçe başkanımız, arkadaşlarımızla halkımızı, esnafımızı geziyoruz, ziyaretler yapıyoruz.
Çok güzel. Afyon'da görmediğim tek ilçe Çay. Yani en çok Bolvadin'i gördüm, Dişli'yi gördüm.
Hani yeşil çay.
Bir tek Çay'ı göremedim şu ana kadar.
Çayı görün. Çayın adı yeşil çay olarak geçer burada.
Öyle mi?
Yemyeşil bir ilçe. Tabii kirazları, meyvesi, sebzesi fevkalade güzel bir ilçemizdir. Tavsiye ederim sizlere de.
Evet, Bolvadin'de çok çok güzel kaymak ve sucuk yemiştim. Yani buradan Bolvadin'in reklamını yapmış olayım. <laughs> Ama çok güzeldi, hak ediyor yani gerçekten. Belki Çay'da da başkaları vardır. Sahadasınız, çalışıyorsunuz, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şimdi size şunu soracağım. Bu sosyal medya yasası, Almanya modeli, tweet atmak yasaklanıyor mu? Sansür mü getiriyorsunuz? Yalanla nasıl mücadele edeceksiniz? Çünkü ben iki ucu var bu işin. Yalanla mücadele edeceğiz ama bir taraftan da insan hakları ve ifade hürriyeti meselesi var. O dengeyi nasıl kurdunuz?
Şimdi efendim biz ilk defa bu kanunu, 5651 sayılı kanunu 2007 yılında çıkarttı AK Parti. Ondan sonra da 2012, 2014, 2020 değişiklikler yaptı. Geçen yıl 2020 yılında değişiklik yaparken de aynı şeyleri söylediler. Hatırlayın, sosyal medya şirketlerinin hiçbirisi Türkiye'ye gelmez. Bunlar Türkiye'ye temsilcilik açmaz. Siz sosyal medyayı kapatacaksınız, Twitter'ı kapatacaksınız, ifade özgürlüğünü engelleyeceksiniz demişlerdi. Ben de genel kurulda onlara dedim ki Avrupa ve Amerika şirketlerinin avukatlığını, temsilciliğini yapmayı bırakın, milletin temsilcisi olun. Türk milleti büyük bir devlettir, bir hukuk devletidir. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü en geniş manada kuracaktır. Ancak bu şirketler de Türkiye'ye gelecekler ve Türkiye'de fitne, provokasyon çıkarması, yalan ve dezenformasyon yapmasına da engel olmamız lazım. Türk mahkeme kararlarına uymasını sağlamamız lazım dedik. Tüm şirketler geldiler. Türkiye'ye temsilci atadılar. Fakat sorun şu, bizim hem ceza kanunumuzda hem de internetle ilgili kanunumuzda yalan haber, dezenformasyon ve mezenformasyon denilen kavramları yasaklayan bir hüküm yok.
Bunun bir cezai müeyyidesi yok. Böyle olunca Almanya 2017 yılında başladı. Esasen bu 2016 Amerika Birleşik Devletleri seçimiyle başladı. Sonra İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla ilgili süreçlerde sosyal medya üzerinden seçmenlerin yönlendirildiği ve ciddi manada seçimlere müdahale edildiği ortaya çıkınca Avrupa acilen çözüm üretmemiz gerekir dedi.
Doğru.
Ve ilk bu düzenlemeyi 2017 yılında Almanya yaptı. 1 Ocak 2018'den itibaren yürürlüğe girdi. Sosyal medyadaki yalanlarla ilgili hususu 4 başlıkta kanunlaştırdı. 1. Terör suçları. 2. Cinsel suçlar. 3. Dini değerleri aşağılama suçları. 4. Yalan haber. Yalan haberi de ikiye ayırdı. Dezenformasyon ve mezenformasyon.
Mezenformasyon nedir?
Dezenformasyon bilerek, isteyerek yalan yaymak.
Tamam.
Mezenformasyon bilmeden yapılan yalanı tekrarlamak.
Alet olma.
Alet olmak.
Ha, tamam.
Evet. Birinci kısmı, yani dezenformasyon kısmına daha ağır bir ceza getirdiler. Mezenformasyon kısmına daha hafif. Yani ve burada eğer toplumun üst düzeyine, siyasetçilere, devlet yöneticilerine karşı ciddi manada yalan, kurgu şeklinde dezenformasyon yapılır ve bu ciddi sonuçlar doğurursa buna 1 yıldan 5 yıla kadar da hapis cezaları getirdi. Elbette ki hemen biz hapis yapalım, insanlara cezaevine atalım gibi bir yok.
Evet, evet, evet.
Öyle bir derdimiz, öyle bir düşüncemiz yok. Bir önceki kanun çalışmalarında da söyledik. Burası bir ifade özgürlüğü alanı, bir konuşma alanı, bir sosyalleşme alanı. İfade özgürlüğü konuşma alanını daim kılabilmeniz için o alanı terörize eden, o alana hakaret, kötü söz, küfür, şiddet, pornografi yayan kişileri bu alandan uzaklaştırmanız gerekir ki alanın insan hak ve hürriyetine, insan onuruna, şerefine saygı çerçevesinde yürümeye devam etsin. İşte buradaki amaç,
Peki bir şey soracağım. Hani ihtimalden gitmeyelim, doğrudan örnek vereyim. HES patladı diye haber yapmaya ceza mı verilecek? Çünkü HES patlamadı, patlayacak bir şey değil HES. Bu açıkça bir yalan. Bunu böyle Twitter'da HES patladı, sel bastı dediğimizde bir ceza mı alacağız?
tabii bununla ilgili kısmını, ceza alıp almayacağınız kısmını mahkeme takdir edecek.
Tamam.
Siz, ben vesaire değil. Biz bunlarla ilgili elbette ki bunlar hepsi tartışılacak. Partimizin genel merkez ve grup organlarında, daha sonra diğer partilerle görüşmelerde o süreçte belli olacak. Yani benim şu olacak demem bu aşamada doğru değil.
Tamam.
Fakat benzer örneklerde bunlara yalan haber yaptığınızda bir önce para cezası ve sonra da kademeli olarak hapis cezaları öngörüyor. Şimdi geçen Altındağ'da yaşadığımız olayı düşünün.
Evet.
Geçen yıl zannediyorum Küçükçekmece'de, İstanbul'da olmuştu. İşte dedi ki Suriyeli bir kız çocuğuna tecavüz etti, öldürdü.
Doğru, doğru hatırlıyorum.
Binlerce insan o bölgeye gitti ve müthiş bir provokasyon oldu. Allah korusun bu tür haberler yayınlanır, olmayan başka yerlerden görüntüler getirilir, verilirse ve insanlar galeyana gelir, birbirine geçmiş kanunlarımız ve Medya kanunumuz zaten yalan haberi yasaklıyor ve bunu suç teşkil ediyor. Dolayısıyla bizim bu aşamada mevcut kanunumuz yeterli olarak gördü ama komisyonlarda çalışmaları devam ediyor. Dünyanın birçok ülkesi şu anda zannediyorum 15 civarında ülke Uzak Doğu'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Afrika'ya kadar birçok ülke düzenlemeler yaptı. Yeni yeni hukuk dalı oluştu.
Almanya sizi eleştiriyor efendim. Almanya şöyle söylüyor, Deutsche Welle yazmıştı bunu. Almanya'nın böyle bir kanun çıkartması normal çünkü orada demokrasi ve hukuk oturmuş. Türkiye gibi demokrasinin ve hukukun oturmadığı ülkelerde bu yasa totaliterliğe, diktatörlüğe yol açar diyor. Ne diyorsunuz bu eleştiriye?
Tabii Almanya'nın demokrasiden ne anladığını, Solingen katliamlarından Nazi davranışlarına kadar Türklere karşı yapılan adeta soykırım şeklindeki kundaklama ve öldürmelere kadar nelerin yaşandığını biliyoruz. Avrupa'daki çifte standartı biz çok iyi biliyoruz. Onlar kendi devletlerini, kendi milli güvenliklerini, toplumsal barışlarını korumak için her kanunu çıkarabilirler, her şeyi yapabilirler, hukuka uygun olur. Ama Türkiye kendi toplumsal kaygılarını, endişelerini, terörle ilgili endişelerine yönelik tedbir almak istediğinde bu demokrasiye aykırı olur. Bunların çifte standart olduğunu, bizim gibi ülkelere adeta bir terbiye etme mantığıyla yaklaştıklarını çok iyi biliyoruz. Türkiye'yi Türk milleti ve onu seçtiği parlamentosuyla Cumhurbaşkanı yönetir. Avrupa'nın, Amerika'nın ne dediği değil, Türk milletinin ne dediği önemlidir. Türk milletinin ben geziyorum, alanda da görüyorum. İnsanlar artık bu yalandan, fitneden, provokasyondan, dezenformasyondan bıkmış. Her insan diyor ki biz artık sosyal medyadaki yalanlardan nefret ettik. Lütfen buna bir çözüm üretin. Biz de milletvekiliyiz. Bu toplumun bir ferdiyiz.
Evet.
Bu toplumun dinlemek zorundayız. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü korumak kaydıyla kanuni düzenleme yapmamız gerektiği kanaatindeyim.
Son bir soru. Vaktiniz dar biliyorum. Daha sahada çalışıyorsunuz. Şunu merak ediyoruz. Twitter bir karar açıkladı. Bunu başka sosyal medyalar da açıkladı ama Twitter en net plan, program ve takvim açıkladı. Diyor ki merkeziyetsiz sosyal medya. Ne demek? Blockchain teknolojisinde şimdiki malum sosyal medyanın bir sunucusu var. O sunucunun bir
Bunlarla ilgili reklam geliri alacağım dediğinizde ne diyorlar? Efendim benim hafıza merkezimin olduğu ülkenin hukukuna tabiyim. Vergiyi benim ülkemden alıyor, parayı benim ülkemden kazanıyor, provokasyonu benim ülkemde yapıyor, benim ülkemin milli birliğini, güvenliğini tehdit ediyor, benim ülkemde fitneyi, nefreti, kini, şiddeti körüklüyor. Bunların hiçbirisinde benim hukukuma tabi olmayacak, oraya tabi olacak. Böyle bir hukuk sistemi yok. Bir devlet, egemen bir devlet, kendi ülkesinin sınırlarında, bu hem karasal sınırlarında, hem muhabbetinde, hem internet sınırında, sosyal medya sınırında hukukunu uygulamalıdır. Burada hukuk altyapısı kadar teknik altyapının çok önemli olduğu.
Kaya'yla görüştük. Afyonkarahisar Milletvekili, aynı zamanda Anayasa Komisyonu Başkanı. Bugünkü sosyal medya yasası dediğimiz meselenin de hazırlayıcısı.